Bu kara komikler dediğin zaman ne anlatıyorsun? Ben, benim aklıma hemen o film noir geldi. Kara sinema, kara film.
Hı hı.
Kara film, bu karalar her yerde var işte.
Evet.
Kara roman var.
Eyvallah.
Ee, ondan sonra e, şanson noir var. Mesela çok sevdiğimiz birçok şarkıcı şanson noir ya da song noir demiyor mesela.
Oo.
Onu Fransızca işte şanson noir falan. Peki bu kara film meselesi, kara roman, kara film meselesi mesela Amerika'da özellikle sinema tutkunlarının en beğendikleri dönem, şehirde geçecek, melodramik olacak, ee, başrol erkek mutlaka e, ayakları yere basan bir karakter olacak. Bu çok benzerlikler var senin yaptığın sinemada da. Ve kaybeden olacak. Bütün bu kaybedenler içerisinde şu bu karanlık, bu sisli hava içerisinde mutlaka bir takım felsefi sonuçlar çıkarabileceğimiz bir şey olacak falan filan. Şimdi ben eleştirmenlere bakıyorum. Onlar bir kara sinema mı bekliyorlar?
Araklamışlar mı?
Hayır.
Araklamamışlar mı bunu?
Hayır, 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 böyle bir şey değil. Onlar şunu bekliyor. Diyor ki e, kara komik. Yani şu olmaz lazım. Sen de mi böyle anons ettin? Yani birinci film kara, ikinci film komik.
Ha yok. Evet, orada bir yanlış anlaşılma olmuş olabilir.
Hayır ama sen de mi öyle anons ediyorsun? Yani böyle bir be- beklenti mi var?
Ben öyle anons etmiyorum.
Yani bir gideceğin filme birincisi kara olacak, karaya razıyız, tamam kara oldu.
Yok. Yani bizim...
<laughs> İkincisi komik miydi?
<laughs> Şimdi de komedi izleyelim.
Ha, komiği izleyelim. Halbuki kara, ya sen bunu mu kastettin?
Ya öyle değil. Hayır, hayır. Bu bir, bu bir yani bizim bildiğimiz aslında zaten tarif olarak çok uzun zamandır olan, yani kara bir kelime, komik bir kelime falan değil. Kara komik bir black comedy tarifi.
Evet. Evet.
Türkçeleştirilmiş hali gibi, çok büyük bir buluş değil. Ama dediğin gibi yani bunların böyle mekanizmasını anlatmakla çok vakit geçirdim ben. Halbuki bu bir mekanizma tarifi değil, tür tarifi. Yani şimdi kara, sonra komik. <laughs> o, o, öyle değildi elbette. Ben temaların, yani karikatürden beri uğraştığım şeylerin bu form içine, duygusal olarak bu form içine girdiğini düşündüm.
Hı.
Yani karanlık, ümitsiz ama komik.
Hı. Ha.
Yani bu tarifin, bu sıfat aslında bunu tanımlasın istedim. Ee, mesela şöyle diyebilirim. Her şey çok güzel olacak. Kemal Kenan'la beraber düşünürken o da bir kara komedi formuydu.
Hı. Evet. Evet.
Yani benim başlangıç, hani çok büyük bir buluş değil böyle.
Hokkabaz da bir kara komediydi.
Elbette birazcık daha komedi dozu yüksek bir kara komediydi, doğru. Yani mutsuzluklar vardı. Hmm. Ne bileyim çok böyle karakterlerin karanlık noktalarını inmek anlamı değil ama derinin, tabii derinine inmekle ilgili.
Kaybeden insan, kaybeden insanlar vardı. Sıradan insanlar vardı. Yine aynı şey oluyor.
Vallahi çok yabancı değil doğrusu elbette.
Hı hı.
Ee, ama bu tariflerle vakit geçir, yani kimse sormadığı için Okan, tarifler hep bir mekanizma tarifi gibi.
Evet ama bir
Yani şimdi kara sonra komik mi?
ama bir yandan bir icat, bir icat yapıyorsun bir yandan.
Ard arda mı izleyeceğiz? Bir, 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 bir yok estağfurullah canım ilan.
Ama yapıyorsun yani çünkü mesela böyle epizodik filmler mesela ne olabilir? İşte e, aklımıza gelenler
Bizde mesela beş yönetmenli hatırlıyor musun?
var.
İstanbul Öyküleri vardı.
Var ama onlar biraz da böyle hani koyu koyu sanat işleridir. Popüler işler gibi, popüler işlerle beraber.
Vallahi bizi de sağ olsun seyirci o sanat şeyine taşıdı.
Evet. E ne güzel, e ne güzel.
Allah razı olsun.
Ay ne güzel.
Yani bir yandan da şu var. E, yani mesela komedi komedi olarak yapılmış olan işte meşhur Walter Matthau'nun e, Plaza Oteli e, filan gibi işler vardır.
Yaşa.
Mesela o Plaza Otel üç üç konudan ibaret. Aradaki bağlantı sadece aynı otel odasına geçmesi filan. Onlar da birer kara komedi gibidir aslında. Yani çok komiktir, bir yandan çok hüzünlüdür falan filan.
Eyvallah.
Ama burada bir...
Ya komedi filminin bir macerası var ya bizim memlekette.
Evet, evet.
Yani e, birazcık öyküsellik, biraz karakter derinliği falan olunca film sanki başka forma evrilmek zorunda kalıyor. Halbuki benim seyirci olarak niyetim derinlikli komedi yapmak. Ya derinlikli dediğim ya biraz olsun prodüksiyonel, karakter, öyküsel.
Hı.
Ya biraz uğraşalım canım.
Hı. Evet.
Ondan bu neticeye evriliyor.
Evet.
Kardeş bazı türlere gidiyor. Başarısız örneklerim de var. Şöyle ki e, o kadar bu türleri birleştirme mücadelesinde vakit geçiriyorum ki hmm. bazen fazla karışık oluyor. Yani Yahşi Batı'daki çizgi roman karakterleri, öyküsellik falan. Bu yani karikatür tabloları mı yoksa filmik tablolar mı falan diye bir gayret ediyorsun. Bazen tutmuyor. <coughs> Ya da şeyde Ali Baba Yediciler gibi aşırı karton karakterlerle yani hem de bir yandan öyküsellik tutturmaya çalışıyorsun. Biraz zorlan yani zorlanıyorum, başarmaya çalışıyorum. Mesela bunlar benim için, söyledim geçen gün, bir iki kişi hadi canım sen de diye karşılıyor ama gerçekten yazıda, tekste, yani senaryoda ustalaştığımı, birazcık daha rafine bir şeyler çıkardığımı düşündüğüm şeyler. Yoksa böyle havalı havalı klasik vardır ya. Yıllarca komedi yaptık Okan'cığım. Şimdi başka şeyler söylemenin zamanı falan. Öyle bir, vallahi öyle bir şey değil. Yani haftaya çok serseri bir şey yapabilirim. Evet. Ki var aklımda. Ama bu da yepyeni bir dönemeç değil diyorum ya. Ben başladığım zaman da bu tonda öykülerle başlamıştım. Mazhar abiyle beraber oynadığımız o iki abi, kaybeden türde abi kardeş. Kim ki onlar yani? Ben bar açacağım falan. Yani hmm. bu adam benim aynı Emanet filmindeki karakterimin neredeyse aynısı, aynı hedefler, aynı sarsak hayat ele alışı. Hmm. Akraba şeyler bunlar. Serserilikten vazgeçiyorum şimdi daha. Benim niyetim eğlence sinemasıyla hani şu ödüllü ödüllü denip böyle keskin bir şekilde ayrılan filmleri kaynaştırmaktı.
Bravo.
<laughs> Ama niyetim şöyle e, gerçekleşti. Ben Nuri Bilge Ceylan milyonlarca izlensin isterken ben bu sefer Nuri Bilge Ceylan kadar izlenmeye <laughs>
<laughs>
Vallahi.
<laughs> Samimi söylüyorum. Ya bu benim tabii misyonum değil. Seyirci olarak duygum. Neden biliyor musun?
E bu, bunu pek bir dakika. Bu, buna bu, ya bu, ya sevgilim buna girmek istemiyorum.
Vallahi samimi fikrim bu.
Bu gişe meselesi, gişe korkunç.
Yok be Okan, gişe değil yalnızca.
Sevgilim şunun için.
Filmleri değerlendirme, filmlerle ilişki kurma meselesi.
Ama değerlendi. Ama bir şey söyleyeceğim. Tekrar ediyorum. Diyor ki Cem Yılmaz sineması.
<laughs> Neden diyor bunu?
Ne güzel ama bu genç yaşta, değil mi?
E güzel.
Yani çok güzel bunu, yani şimdi şeyse son dün gece işte sen bugün geleceksin dedim ki filme gidemedim bari ayıp olmasın. Ee, ne yapayım seyredeyim falan. O şeyi çok sevdim. Üç hipster şişman.
<laughs> Çocuklarım.
Saka, üç hipster şişman. Ee, ve çok iyiler yani diye anlatıyorlar. Ve sonra başka başka şişmanlar da seyrettim. Yani bu sakın böyle bir ayrımcılık olmasın ama ortak özellikleri şişman ve sakallı olmaları bu yeni film eleştirmenlerin.
<laughs>
Eskiden bir Atilla Dorsay vardı.
E, bu sene moda ama şişman ve sakallı.
Evet. Evet.
Bu sene moda diye ben de yani.
Her sene kendini moda yapacaksın değil mi?
Tabii canım.
Evet, evet.
Ben de o çocukları takip ediyorum.
Ne oldu? Bir dakika biraz filmden çıkabilir miyim?
Estağfurullah aşk olsun.
Bu neydi ya?
Bu dönem değil mi? Ama
<laughs>
bir dakika bir dakika.
Ya bir Can Yaman'a yatırım yaptın. Yaptın.
Ha, Okan'cığım.
Yaptın. Oradan yürüyebilir miyim diye baktın.
Okan.
<laughs>
Hatırlıyorsun doksanları. Çocuklar siz doksanları hatırlıyorsunuz.
doksanlar. <laughs>
doksanlarda biz en seksi erkeklerdik.
Evet.
Bak gülüyorlar şu an. Ve o zamanlar Can Yaman daha libido bile değildi.
<laughs>
Yani
Hiçbir şey değil.
başka birinin libidosuydu.
<laughs> Ya bu ne? Bunda bir şey var mı hocam?
Ya Okan yapma Allah aşkına, bunu yapmak çok kolay. Üç ayda yaparım ben bunu.
Hakikaten mi?
Vallahi orada bir şey yok.
<laughs> Bu ne ya?
Bir şey yok ki orada. Yani ben şuradan... E...
Peki şurada Ozan'ı harcaman?
<laughs> Ama o başka bir stile yönelmişti.
Evet. O da bambaşka.
O başka bir stile yöneldi.
Evet.
Çok o dansçı olduğu için onun bir, yani fazla, benim çok ödem var. Tanırsın o ödemi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Hangisi?
Bu çok, bu çok güzel. Gel, gel.
Ay.
Bu ne ayol?
Yaşlılık, ilk yaşlılığım.
Hayır.
Hayır, o ilk yakın gözlüğüm.
<laughs> Cannes Film Festivali'ni hedeflediğim günler.
İlk... Ya yok be Okan, o şey işte gözüm görmüyor. Bari yakışıklı olayım.
E niye numara yapıyorsun?
Gözlük.
Var mı? Var ya, yakın gözüm var.
Başladı, başladı. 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 Var işte o.
Maşallah sana, ne güzel.
Yakın gözlüğüm o.
Bu çok tatlı. Hadi son fotoğrafı da göstereyim.
Ulan çok komik. Ha, tamam, bu tamam.
Anam.
Buna razıyım.
Çok iyi bu, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ya çocukların, Okan'cığım bazen çocukların annesine benzemesi çok iyi bir şey oluyor.
Maşallah, maşallah.
Biliyor, sen bunu biliyorsun.
<laughs>
Ben hep sahnede şaka yapıyorum çocuklar bu konuyla ilgili. Hani espri şu. Hani çocuğun e, kendi sen gözlemlediğin zaman mükemmel olmadığını düşündüğün şeylerini anasındandır ya falan. <laughs> Yani öyle şeyler vardır espri. Ne yazık ki işte çocuğu tek başımıza yapamıyoruz. Mecbur bir e, destek alıyoruz. Onun için iste, tam istediğimiz gibi olmuyor diye bir espri vardır. Ama bu yanıyla daha bugün gene telefonla konuştum.
Kimle?
Oğlanla tatildeler, sömestr tatili. Bizim gibi işçi değil ki onlar.
Ha tabii. Tabii tatile gidiyor. Evet, aynen, evet.
You know. Yani e, çok memnunum. Çok yakışıklı bir çocuk. Benim gibi değil. Fiziği çok iyi.
Harikulade, harikulade görünüyor. Allah bağışlasın, Allah hepimizinkini bağışlasın.
Ama sen o o sportif görünüme kavuşmak istiyorsan yardımcı olabilirim.
Ciddi mi söylüyorsun?
Ne olacak abi? İki ay o.
Yapma ya. Ben Can Yaman'dan ders alacaktım ama askere gitti çocuk.
<laughs> Can Yaman hazır dersini almışken.
Evet, evet dersini alıyor.
<laughs>
<laughs> Peki.
Bir dakika, burada bir e, pozitif ayrımcılık yapılmasın. Biz çirkinleri hani biz yıllarca karizmatiyiz falan diye götürdük. Evet. Ben de o, sen de olumlu bir şey söyledin tahmin ediyorum. Ben e, yakışıklı çocuklarla ilgili, güzel kızlarla ilgili çok yani bu şeyi artık kalksın. Bu çocuk yakışıklı, güzel, kasları var. Çok üstüne gidiliyor, yapmasınlar.
Hı hı.
Ben <laughs> hayır, yolda nasıl olsa yetişiriz diye söylüyorum ya. Kas kolay ya.
Peki.